Vay canına, dükkana bir tane bile adam gelmedi. Bu ne ya? Hiç hamburger satamadım, Allah kahretsin. Acaba ne yapacağım var ya, hiç kimseye satamazsam var ya arkadaşlar hiç para kazanamam. Bir dakika, sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım. Hızlı bir şekilde videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Bunları yaparsanız inşallah dilediğiniz her şey olur. Amin. Aha biri geldi lan. Ne oluyor? Aa arkadaşlar vallahi biri geldi. Aa bakayım.
Onu bana hemen hamburger ver, bir de kafayı yiyeceğim yoksa.
Tamam birader bir sakin ol.
Onu aklımı kaçıracağım galiba, hamburger yemeden duramıyorum da ben hemen bir tane hamburger.
Tamam ya. Aa, kafayı yemiş arkadaşlar galiba. Al sana bir tane hamburger vereyim şöyle.
Ona bunun parasını vermesem olmam mı la?
Olmaz tabii, parasını ver hemen.
Ona tamamla vereceğim de bir saniye duran 2 dakika.
Aferin, alayım şöyle parasını, tamamdır. Hadi bakalım, güle güle.
Ona görüşürüz canım, bay bay.
Arkadaşlar nerede deli var beni buluyor ya. Kafayı yiyeceğim valla. Neyse iyi bari, bir tane hamburger sattık gördüğünüz gibi arkadaşlar. 10 tane elmasım oldu bile. Güzel arkadaşlar, kasamıza koyalım. Bu sefer de güzel para birikmiş. Dediğim gibi sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, daha fazla hamburgerci dükkanı da çalışmamı istiyorsanız bir yazın. Ya da arkadaşlar araba satıcısı olmamı istiyorsanız iki yazın. Böyle devam edersem var ya çok güzel müşteri yakalarsam arkadaşlar bir gün ben de zengin olabilirim yani. Hadi bakalım. Biri daha mı geldi? Sen kimsin lan? Ha? Bu hal ne böyle?
Merhaba birader.
Merhaba yani bir şey soracağım, sen kimsin?
Bütün katiller senin peşinde, ben de senin peşindeyim.
He? Bütün katiller benim mi peşimde? Niye oğlum?
Emir büyük yerden, şimdi seni geberteceğim.
O zaman bir saniye bekle de bari bir karıma mesaj atayım, bir dakika bekle beni. Şuradan şöyle, şuradan şöyle arkadaşlar şunumuzu alalım. Şöyle geberteyim ben seni.
Bana kurşun geçmez.
Ne? Nasıl geçmez la? Aa geçti valla. Öldürdüm. Arkadaşlar ne oluyor ya? Bunlar kim? Neyse dur bakalım, şunu şöyle bir koyalım. Hayırlısı diyelim yani. Yavaştan evime mi kaçsam ben, ne yapsam bilemedim arkadaşlar. Şuna bakın ya. Ben en iyisi pompalımı elime alayım arkadaşlar da şunun da bir şarjörünü yenileyim şöyle. Ne olur ne olmaz. Gelen gideni aratıyor arkadaşlar. Köylülerden nefret ederdim. Artık onları özledim. Şuna bak ya. İki tane gelen adam normal değil ya arkadaşlar. Hepsi katil, saçma sapan insanlar. Böyle iş mi olur? Aa galiba biri daha geldi arkadaşlar. Kim geldi? Hoş geldiniz, buyurun gelin. Siz, kolay gelsin.
Asıl sana kolay gelsin. Nasılsın bakalım?
İyiyim de şey diyeceğim. Siz kimdiniz?
Ben korkunç palyaço, seni öldürmeye geldim. İzin varsa seni öldüreceğim.
İznim mi? İznim yok da siz öldürmeye ben izin almayayım. En iyisi öldüreyim direkt seni. Şöyle tamamdır, öldürdüm. Ha bu ne lan? Arkadaşlar ben gidiyorum ya evime. Kapatıyorum dükkanı mükkanı. Başlarım dükkanına mükkanına. Arkadaşlar bu nedir ya? Ben evime geldim. Şöyle girelim bakalım evimize. Merhaba ailem.
Hayırdır birader, bugün erkencisin, ne oldu ya?
Harbiden babacım niye erken geldin?
Başıma değişik birkaç tane olay geldi de anlamadım vallahi. Yani katiller peşimde olduğu söyleniyor. Katiller kim onu da bilmiyorum. Bunların başı kim onu hiç bilmiyorum.
Ya hayatım ne olmuş olabilir ki en fazla ya, saçmalama.
Ne mi olmuş olabilir? Ulan bugün iki tane katil geldi beni öldürmeyi diyorum.
Bence birader bunlar bir çalışmamak için bahane.
Aa, aynen fakir, çalışmamak için bahane. Git de sen çalış kardeşim.
Tamam çalışırım, ne olacak ki birader?
Allah'ım bir patlatacağım şimdi yumruğu arkadaşlar fakire.
Hayatının yanlışını yaparsın birader.
Yok canım öyle mi?
Seni geberteceğim. Benim elimden kaçış yok. Anladın mı beni? Seni ya bugün ya da yarın her türlü geberteceğim. Hayatının yanlışı ben olacağım. Göreceksin.
Ona neyse la şunu gideyim de bir de öldüreyim o zaman artık. Yeter, kimse öldürebileceği yok. Yok neymiş, çok güçlüymüş, o silah varmış. Bana işlemez. Geliyorum yanına ecelek olmaya.
Acil bir çözüm bulmam lazım. Acil bir çözüm bulmam lazım arkadaşlar. Dükkana gidemiyorum. Yani anlamadım. Hamburgerci falan da olamadım. Hamburger satayım derken geldiler katiller beni öldürmeye çalıştılar. Yani bunun yolunu bir türlü yani çözmem lazım. Lazım da bu ne lan? Bu ne oğlum? Arkadaşlar olamaz. Aranıyor yazıyor. Üstümde de bıçak var. Allah'ım yarabbim galiba delirdim ben. Arkadaşlar bu millet niye beni öldürmeye çalışıyor? Ben anlamadım ki. Ben de alıp veremediklerini. Neyse o zaman öyleyse madem öyle gel böyle. Ben hemen bir kıyafetlerimi giyeyim. Çık şuradan, çık şuradan, çık şuradan. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi onların işini bitirmek için asıl kıyafetlerimi giyiyorum. O halde yukarıda kıyafetlerimi değiştireyim. Şöyle gidelim bakalım. Şurada şöyle şunları giy giy giy. Tamamdır arkadaşlar. Evet şimdi oldu. Şimdi işinizi bitirmeye geliyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben gidiyorum. Lan şuradan şöyle geçeyim. Heh, tamamdır arkadaşlar, kapıyı kapatalım. Gördüğünüz gibi tehlikeli kıyafetlerimi giydim. Bu kıyafetler benim mafya kıyafetlerim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi artık dükkanıma gelip rahat rahat çalışabilirim diyecektim ki bu ne lan? Artık sinirlenmeye başladım. deadpies serisi bu ne böyle? Allah'ım ya Rabbim ya. Aranıyor. Burada da bir tane bıçak var her zamanki gibi. Neyse ne, boş verin boş verin arkadaşlar. Artık dükkanıma gelecek adam gelsin, buyursun gelsin.
Evet, galiba bu kerizin dükkanı burası. Tamamdır, şimdi benden kaçışın yok. Senin işini bitireceğim, göreceksin. O zaman şu yüzümü değiştireyim. Şurada şöyle bir dönelim, hop.
Onu tamamdır la. Bakayım oldu tamam ki gideceğim, bu adamın işini bitireceğim. Şunun kapıyı bir de çalayım.
Aa biri geldi arkadaşlar. Hayret bir şey. Şuna bakın. Ha buyurunuz, hoş geldiniz.
Onu hoş bulduk canım, nasılsın, iyi misin? O bir de hamburger.
Allah hem de bedava bile yaparım lan sana hamburger var ya. Böyle insanları özlemişim arkadaşlar ya. Katil gele gele.
Ne katili la?
Hey, katil mi dedim? Yok ya katil değil. Dur hemen ben sana bir tane güzel bir hamburger yapayım şöyle. Tamamdır arkadaşlar, bir tane hamburger vereyim, hem de bedava vereceğim. Çünkü böyle köyleri özledim resmen. Al bakalım sana şöyle bir tane hamburger vereyim, keyfin yerine gelsin.
Onu seni bir işini bitirememişler la.
Ne?
Yani öyle değil ki, onu demek istemedim.
Ne demek istedin lan?
Yani ne güzel hamburger yapıyorsun anlamında la. Yanlış anlama.
He, tamam o halde tamam. O zaman var mı bir isteğiniz efendim?
Canını istiyorum.
Ne?
Lan oğlum öyle değil, canının sağlığı.
Hı, canımın sağlığını istiyorsun. Tamam o halde bekle bir saniye, geliyorum hemen. Arkadaşlar bu adam bir bana garip geldi. Bu adam normal mi değil mi? Yorumları normal diyenler normal yazsın. Katil diyenler katil yazsın. Ya arkadaşlar ben iyice paranoyak kaldım. Yani oldum yani paranoyak oldum iyice. Yani o adam ne yani köylü baksana baksana arkadaşlar basbayağı köylü. Beyefendi tamam artık çıkar mısınız dükkandan?
Hiç çıkasım yok nedense.
He?
Birilerinin canını almadan hiç çıkasım yok demek istiyorum.
Hı, ne oluyor lan? Ben de sana şöyle diyeyim, kımıldamamanı temenni ederim. Yoksa aksi takdirde kafana mermiyi boşaltırım valla.
İstersen deneyebilirsin.
Pekala tam olarak öyle yapacağım.
Aa, gel buraya gel.
Allah! Ne oluyor lan buna? Arkadaşlar ne oluyor buna? Delirdi bu, delirdi bu, delirdi. Allah kaç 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 kaç. Arkadaşlar kapıyı açamıyorum. Kaç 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 kaç. Allah! Bu neden lan böyle? Arkadaşlar olamaz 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 olamaz.
Ne oldu lan birader?
Babacım sakin ol.
Ya olanları anlayamazsınız, inanamazsınız. Arkadaşlar o köylü neydi öyle?
Senin şimdi işini bitireceğim. Benden kaçabileceğini zannediyorsan yanılıyorsun. Seni gebertmeye geleceğim. Gebertmeye geleceğim. Geliyorum.
O ne lan? Ha? Sen kimsin?
Ben kim miyim? Unuttun galiba Metin. Şimdi seni geberteceğim.
Dur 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 dur, ne olur dur.
Hayatım ne oluyor?
Birader Allah kahretsin, cidden dediklerin doğruymuş, bu lavuk kim?
O halde şimdi işini bitiriyorum. Hazır mısın Metin?
Hazırım galiba. Lütfen kımıldama, elleri kaldır.
Ha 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 ha. Sanırım benimle dalga geçiyorsun.
Yo, dalga geçmiyorum.
Gel ben seni götüreyim. Ailenin yanında değil, işini burada bitireceğim.
Olamaz. Kaç kaç. Delirmiş bu. Seni geberteceğim oğlum. Geberteceğim seni. Al bakalım sana. Evet arkadaşlar bunun işini böyle bitiririm anca. Gel bakalım buraya. Gel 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 gel. Allah Allah. Arkadaşlar delirmiş. Aa, gel bakalım buraya. Seni geberteceğim.
Gel buraya Metin, kaçamayacaksın benden.
Kavuşamayacak mıyım? Allah lan oğlum nereye gidiyorsun manyak, buradayım lan. Aa delirmiş arkadaşlar adam. Vallahi delirmiş. Hadi bakalım arkadaşlar şuradan şöyle geçelim. Şimdi seni bıçaklayacağım. Allah arkadaşlar şöyle kaçalım birazcık. Tamamdır arkadaşlar, gelmiyor iyi bari. Allah Allah delirdi. Ben en iyisi yavaştan şöyle gideyim arkadaşlar. Bu adam yoksa bir gelirse benim işimi bitirir ya. Şuna bak, dur bakalım arkadaşlar, şuradan şöyle vurursam onu. Tamam bir tane vurdum. Bir tane daha vurursam. Hadi tam kafadan isabet. Bam. Evet arkadaşlar bir tane daha. Tamamdır tamamdır tamam, bir tane daha arkadaşlar vurduk muydu? Galiba işi bitecek. Hadi bismillah, şu anda suya düştü arkadaşlar, sudan çıkamıyor. Yarım akıllı adam seni. Al bakalım yüzünü göreceksin şöyle. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar hop bam. Hadi bakalım lan, geber artık be pislik adam. Geber ulan. Heh, şöyle tuttum nefesimi, güm indirdim arkadaşlar. Şimdi işini bitireceğim onun. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya arkadaşlar. Tamamdır şöyle. Hop bam. Gel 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 gel. Gel oğlum gel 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 gel. Acımayacak, gel buraya, geberteceğim seni. Hadi bakalım arkadaşlar, neredesin? Nerede lan bu? Neredesin lan? Allah geldi valla. Aa, nerede? Aa, arkadaşlar burada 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 burada.
Şuraya şunları şöyle dök. Anında tuttum arkaya. Yakaladım onu. Yakaladım onu. Şöyle hadi gel. Gel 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 gel. Hadi gel buraya gel buraya gel buraya gel de yakalan. Gel de yakalan.
Geliyorum Metin.
Gel. Gel hadi gel. Gel de geberteyim seni gel. Hadi bakalım arkadaşlar. Şuradan şöyle indirdim arkadaşlar. Vallahi indirdim. O zaman artık videomuzun sonuna gelelim. Sen videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Sağ sol çıkan iki tane 10 numara videoyu tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Sağ sol çıkan iki tane süper videoyu tıklayın. Hadi bakalım. Bay bay deadpies ailesi. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Sağ sol çıkan iki tane süper videoya tıklayın. Hadi bakalım. Görüşürüz.